İlişkilerde bencil mi olmalıyım? Son dönemlerde ilişkiler üzerine, ilişki dengeleri, kimlikler üzerine, aile yapıları üzerine çok kafa yoruyorum. Birçok bu konuda kitap okuyorum ve eğitimlere gidiyorum. Ee, geçtiğimiz haftada Tamer Dövücü Hoca'nın Optimum Denge Modeli, daha önce birkaç kez bahsettim biliyorsunuz. O D M aile eğitimine gittim. Kitabı da şu şekilde Tamer Hoca'nın. Optimum Denge Modelini aslında kimliklerimizle bir şekilde dengede, huzurlu, mutlu bir hayat, başarılı, huzurlu, mutlu bir hayat yaşamanın formu üzerine çalışıyoruz, konuşuyoruz. Şimdi bu gittiğim eğitimlerden O D M ailede benim için çok önemli olan, çok basit ama böyle farkındalığımı çok ciddi arttıran bir konudan bahsetmek istiyorum. Ben birçok ilişkimde, özellikle ilişkiden sonra dönüp baktığımda hep şunu söyledim kendime. Ya bir tık daha bencil olsam acaba bu ilişki güzel, mutlu, huzurlu bir ilişki olur muydu? Acaba kaybetmemiz sebebi çok fazla karşı tarafı önceliğe almak mıydı vesaire gibi çok düşündüğüm oldu. Sizin de eminim olmuşsunuzdur. Ya karşı tarafı çok düşünüyorum, onu ondan çok dert ediyorum, o benim değerimi bilmiyor vesaire falan gibi birçok birçok şeyi duyuyorum şu anda. Hissediyorsunuz, yaşamışsınızdır, çevrenizde yaşayanlar oluyordur. Şimdi buna aslında bir perspektif bakış açısı diyoruz. Bu tam kimlikler değil. Ben, beni öne almak, ben kimliğini öne almak, sen karşı tarafı öne almak, biz, biz olmak çok önemli, birazdan bahsedeceğim. O dediğimiz dışarıdan o ikili ilişkiye bakabilmek. Dört tane dinamiği olan bir şey bu, bu bakış açısı perspektif işinin. Şimdi idealini hemen söylüyorum. İlişkilerde bu işin ideali ben ve biz dengesi. Her kimlikte benim olmazsa olmaz bahsettiğim konu ne? Ben kimliği. Ben kimliği kuvvetli olacak. Yani siz kuvvetli olmazsanız, siz güçlü olmazsanız hiçbir ilişkinizde yüzde yüz başarılı, mutlu, huzurlu olma şansınız yok. Bunun altını bir kez çiziyorum. Ben kimliği üzerine zaten çok detaylı konuştum şu anda. İzlemek isterseniz videoyu izlersiniz. Tekrar detaya girmeyeceğim. Ben kimliği başarılı olduktan sonra doğru bir ilişkide hem karşı cins ilişkisi hem çok yakın dost ve aile ilişkilerinde, işte evlat kimliği vesaire gibi farklı aile kimliklerinde, kardeş kimliği de bu şekilde geçerli. Ben ve biz dengesi korunduğunda çok mutlu, huzurlu bir ilişki oluyor. Ben ve biz dengesi. Yani ben önce olacak ama bizi de çok güzel bu alanınıza aldığınız birisi ise biz dengesini de korumanız gerekiyor. Şimdi bunu anladık, bu çok önemli, bu çok güzel. Hani bu bakış açısı, perspektifle bakabilmek ilişkilere çok güzel. Şimdi ben geçmiş ilişkilerime baktığımda eğer analiz edip, e, şu farkındalık yolculuğunda eğer analiz edip masaya yatırıp O ilişkilerde nerede ne hatalar yapmışım, nasıl problemler yaşamışımı eğer görürsem bütün ilişkilerimde, dost, iş, sevgili vesaire bütün ilişkilerimde bunlar benim cebime tecrübe olarak alıyorum. Çünkü çözümlemiş oluyorum ve yoluma devam ediyorum. Eğer, eğer geçmiş ilişkilerimde halının altına süpürürsem sorunları, problemleri ne oluyor? E bunların hepsi sırtıma yük olarak yaşamda devam ediyor. O yüzden bunlara ben çalışıyorum, kafa yoruyorum. Şimdi bakın, aldığım eğitimden bir iki not okuyacağım. İlişkilerde erkekler genelde ben ve o perspektifinde oluyor. Ben ve o, yani kendini öne alıyor ve o perspektifine ilişkiye dışarıdan bakıyor. Genelde biz olarak sahiplenmiyor. Bunlar genellemeler. Hocanın anlattığı konular. İlişkilerde kadınlar genelde sen ve biz perspektifinde oluyor. Sen ve biz. Karşı tarafı önceliği alıyor. Yani karşıdaki erkeği daha önceye alıyor, öncelik. Sonra biz diyor. Çok üzülerek söylüyorum, bu benim gözlemim. Türkiye'de gördüğüm sosyokültürel ve sosyoekonomik olarak bütün ortalamayı düşünürsek, kendi bulunduğunuz tarafı sadece düşünmeyin, Türkiye ortalamasını düşünürsek, kadınların çoğunun, çoğunun sen perspektifini sadece öne aldığını ben görüyorum. Özellikle hani o cefakar Anadolu kadını, analarımız, anneannelerimizden bahsediyorum. Seni öne almış. Güçlü bir ben kimliği yok. Neydi? E, o dönemlerin çoğunda, hani bizim üst dönemler, nesillerden bahsediyorum. Zaten doğru düzgün bir eğitim alamamış büyüklerimiz, kadınlar evlenip, evlenip bütün hayatlarını eşlerine ve çocuklarına adamış bir şekilde bir yaşam yaşıyorlar çoğu. Yani seni öne almış ilişkiler. Daha önceki nesillerde daha çok bunu gördük. Hala bu ciddi şekilde var bu arada. Şimdi seni öne almış, sadece karşı tarafı öne almış bir kadın olduğu zaman karşı taraftaki erkek hangi perspektifte olursa olsun yüzde yüz mutlu, huzurlu bir ilişki olmuyor burada. Neydi? Ben ve biz dengesi gerekiyordu. Burada ilginç bir not daha var. İlişki öncesi erkekler genelde sen ve biz kimliğinde. İlişki öncesi yalnız bakın. Yani bir kadını tavlayana kadar sen ve biz kimliğinde karşı tarafı önceliği alıyor. Karşı tarafa diyor başımın tacısın diyor vesaire diyor. Biz diyor çok mutlu olacağız diyor. Ama tavladıktan sonra, imza attırdıktan sonra ben ve o perspektifine dönüyorlar. Yani kendini kocaman önceliği alıyor ve ilişkiye dışarıdan bakan o perspektifini yakalıyor. Ya zaten şimdi aile içi dinamikler o kadar ilginç ki. Şimdi baktığınız zaman mesela aile içi kimliklere, dengelere kadınlar en çok eş kimliğinde orada kuvvetli oluyor. Eş kimliğini dengeleyen tabii ki anne kimliğini saymıyoruz, o ultra üstte bir kimlik. Eş kimliğini dengeleyen erkek tarafı hangi kimliği önceliğe çıkarıyor biliyor musunuz? İş kimliğini. Hani eş kimliğini değil, iş kimliğini. Çünkü erkek daha bencil. Birçok erkeğe sorsanız der ki ya ben hayatımı harcadım, öldüm bittim. Deli gibi yirmi dört saat çalıştım, şunu yaptım, bunu yaptım, bu kadının yaptığına bak ya, şu dırdıra bak der.
Çünkü niye biliyor musunuz? Erkek orada aslında iş kimliğinde bunları söylerken, yaptığı fedakarlıkları anlatırken bir eş ya da baba olarak bunları görev olarak saydığı için aslında baba ve eş kimliğindeki şeylere de eşdeğer olarak görüyor. Yapması gereken şeylere. Hani orada ya ben baba olarak şu görevlerimin çoğunu yapmadım, çocuğuma yeterince vakit ayırmadım demiyor. E ben işe gittim diyor çünkü çocuğuma yemek getirdim diyor. Yani imkanlar sundum diyor, maddi imkanlar. Onu öyle kafasında dengelemeye çalışıyor. Karışık konular, karışık konular. Ama burada ilişkilerde bakış açıları, perspektif çok önemli. Bunu anlamak, bunun farkında olmaktan her şeyden daha önemli. Bunun farkında olmak her şeyden daha önemli. Niye? Bu geliştirilebilir, çalışılabilir bir şey. Yani zaten bir ilişkide konuşabilmek, iletişim kurabilmek, bu konuları masaya yatırabilmek çok önemli ya. Çözümün aslında en önemli kısmı bunları konuşabilmek. Şimdi e farkında olmazsanız neyi konuşacaksınız? Yani sen çok bencilsin. Okey, bitti. Bunu diyerek ne yapabilirsiniz ki? Şunu anlamanız gerekiyor. Bir erkek genelde ilişki öncesi sen ve bizi bakış açısı perspektif olarak öne çıkarmış. Şunu çok rahat iletişimini kurabilirsin. Şunu diyebilirsin mesela bir erkeğe. Ya bak, hani hocalar eğitimlerde bunu söylüyor. Erkekler kadını tavlayana kadar sen ve bizi öne çıkarıyor. Tavladıktan sonra ise ben ve o olarak bakıyor. Ben, ben ve biz olmak istiyorum diyebilirsiniz mesela sevdiğiniz adama. Ben ve biz dengesi her şeyden önemli dostlar. Yani oksijen maskesini uçakta önce kendinize takmanız lazım. Sonra evladınıza bile sonra takmanız gerekiyor. Önce kendinize, sonra biz olmayı denememiz gerekiyor. Ne yazık ki biz toplum olarak burada çok yolumuz var. Ee, nesiller boyu, nesiller boyu gelen bazı gelenekler, bazı görenekler, gö, e, şeyler, konular e, problemli olmuş. Ama ama çok şükür ki ben kendimi anlama yolculuğu adını verdiğim farkındalık yolculuğumda bunlara çalışıyorum, bunlara kafa yoruyorum. Bunları kendi adıma, kendi adıma en azından çözmeye çalışıyorum ki hayatıma giren, yakın alanıma alacağım insanlarla hem bu sorunları yaşamayayım hem de dengede, mutlu, huzurlu bir ilişkim olsun. O yüzden dostlar, ilişkide bencillik bir noktaya kadar önemli, ben kimliği önemli ama ben ve biz dengesi her şey. Buna işte kafa yordukça, çalıştıkça, bunun iletişimini sevdiğiniz insanla kurdukça o ilişki tadından yenmez, mükemmel bir noktaya gidebilir. Her ne durumda olursa olsun, ne kadar problem yaşamış olursanız olun, hayatınızdaki bir insanla hala hayatınızdaysa, işte sevgili, yakın aile, dost vesaire, kimlik ne olursa olsun, bunların iletişimini kurarak çözüm üretebilirsiniz dostlar. Ee, umarım bu çok basit bir gibi gözüken ama benim için çok önemli bir farkındalık olan bu konu sizin de işinize yarar. Siz de kendiniz için yorumunu yaparsınız, ilişkilerinizde kullanırsınız. İyi ki geldiniz. İyi ki bu videoyu sonuna kadar izlediniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın.